Merhaba arkadaşlar, yeni bir kanal açacağım. Çok izlendiklerini gördüm. Şöyle eskiden tabi Disney Channel'da Soyluna falan çok izleniyordu. O yüzden yarım dönem mi sürmüştü ne sürmüştü. Soyluna falan çekeceğim. Öyle Disney Channel falan çekeceğim işte. Nika ne çekeceğim. Yani Mucize Uğur Böceği de izleniyor. Türkçe de çekeceğim, İngilizce de çekeceğim. Bakın 4 gün önce yayınlanmış ve kaç. Şu ilk Kara Kedi Zor Duruma Mucize Uğur Böceği ile Kara Ke işte. Bakın ne kadar izlenme almışlar. Onlara bakın. Belki çok izlenir diye ben de deneyeceğim. Bakın şunu ben hiç istemem. Kaç yıl önce bu? 5 yıl, 9 yıl. Şaka mı yapıyorum?
Bertram, yardım eder misin?
Kaç yıl önce bu, şaka mı yapıyorsunuz? 9 yıl, 8 yıl. Bunların adları aynı ama 9 yıl, 8 yıl önce bakın. Tabii bunlar bir gün de bayağı bir atıyorlar. Ben de siz de yani bu fikirler siz de Disney Channel izliyorsanız buradan bulabilirsiniz İngilizce. Neden burada hep baykuş evi çıkıyor ya? Sinir oluyorum. Şu baykuş evine bak. 2 ay önce zaten yeni dizi değil mi bu? Daha bunun 4. bölümünde mi ne bu? Zaten yeni. Mucize Uğur Böceği'nde de burada sadece biraz. Bununla ama bu çok çekilmiş gerçekten. Neden hep bu çok çekilmiş?
Hı. Bakın bir kere daha söylüyorum. 3 gün. Bir de bu sanırım yeniden gelmiş Disney Channel'a. Dün mü gördüm ne? Yeniden Disney Channel'a mı gelmiş? Jesse.
1, 2, 3, işte.
<laughs> Yanlış giydim. Ben sadece bugün size gösteriyorum o kadar. Daha bir gün önce. Bakın izlenme sayısına bakın. Televizyondan açmıyorlar da tabletten açıyorlar. Telefondan. Tabii artık bu aralar bunu çok... Niye ben ikide bir buna basıyorum ya? Baykuş evi. Bu ne?
Bak bakalım kim konuşuyor zaman.
Horus, giriş yapmaya hiç zamanımız yok.
Aa, girişleri seviyoruz.
Üzgünüm.
Bu aralar baykuş evi acayip izleniyor. Baykuşlu haberler. Chloe. Yani bu video bu kadar.